Hepimizin ismini duyduğumuz Ulubatlı Hasan diye bir kahramanımız var. İşte kimisi var mı yok mu? Bu söylemler aslında az önce söylediğim gibi. İstanbul güçlü müydü, güçlü, yani Roma güçlü müydü, güçsüz müydü? Güçlüydü kardeşim. elli üç gün boyunca orada bir mücadele oldu. Güçsüz olsaydı iki günde biterdi, değil mi? Veya bir günde biterdi bu savaş. Ama güçlü bir devlet vardı. Avrupa'dan büyük komutanlar gelmişti. Haçlı komutanlarının hepsi İstanbul'u savunmak için İstanbul'daydı. Ve Fatih Sultan Mehmet bunların hepsiyle mücadele etti. Ulubatlı Hasan da vardı. Tarihi bir gerçekti. E, ama bugün bize diyorlar ki işte Ulubatlı Hasan bir efsane. İşte nasıl bir Osmanlı askeri çıksın oraya çıksın. Hayır. Biz bunu Doğu Roma kaynaklarında da görüyoruz. Nasıl görüyoruz? Ulubatlı Hasan, Fatih Sultan Muhammed Han'ın, Fatih Sultan Mehmet Han'ın askeridir, sancaktarıdır. Büyük isimlerden birisidir. Bursa'da Ulubatlı diye bir bölge, bu bölgede kendi vakfiyeleri vardır. Kendi heykeli de oradadır. Ulubatlı Hasan yanındaki otuz kadar askeriyle beraber surlara tırmanıyor. Ve Doğu Roma kronikleri bize şunu gösteriyor. Diyor ki on sekiz tane asker surlara çıkarken düşürülüyor. Ulubatlı olan Baba Hasan isminde birisi surlara çıkıp ve sancağı dikiyor. on sekiz tane asker, hemen günümüze geliyoruz. Şehzadebaşı Camisi'nin hemen karşısında on sekiz Sekbanlar Camisi var. O on sekiz askerin kabri orada. Onun hemen alt tarafında da Baba Hasan, Ulubatlı Baba Hasan diye birinin kabri var. Şu anda kitabesi kayıp. Eski resimlerden bu kitabenin resmine ulaştığınızda orada yatan kişinin Ulubatlı Hasan olduğunu görüyorsunuz. Yani fethi küçültmek için anlamını anlamsızlaştırmak adına bazı gereksiz sorular soruluyor. Bunları sormamak gerekiyor. Çünkü tarih bilgi, belge ve kaynağa dayanır. Hepsinin bilgisi, belgesi, kaynağı olan şeyler hakkında böyle gereksiz şeyler konuşulmaması gerekiyor diye düşünüyorum.